Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hidrolik pompaların farklı tiplerini ve genel özelliklerini inceleyeceğiz. Videomuzda en yaygın kullanılan hidrolik pompa tiplerini, örneğin diskli pompalar, pervane pompalar ve pistonlu pompalar gibi detaylı olarak ele alacağız. Her bir pompa tipinin çalışma prensiplerini, avantajlarını ve dezavantajlarını açıklayacak, ayrıca hangi uygulamalarda daha uygun olduklarından bahsedeceğim. Umarım bu video, hidrolik sistemler hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hidrolik pompa tipleri ve genel özelliklerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle, hidrolik sistemlerde kullanılan araç ve malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu sistemler genellikle yüksek basınç altında çalıştığı için, kullanılan malzemelerin dayanıklılığı ve kalitesi son derece önemlidir. Örneğin, hortumlar, bağlantı parçaları ve valfler, sistemin çalışma basıncına dayanıklı olmalıdır. Ayrıca, doğru boyut ve tipte malzeme seçimi, sistemin verimliliği ve ömrü açısından kritik öneme sahiptir. Yanlış malzeme seçimi, sızıntılara, arızalara ve hatta ciddi kazalara yol açabilir. Bu yüzden, her zaman üreticilerin önerilerini dikkatlice incelemeli ve kaliteli malzemeler kullanmalıyız. Şimdi gelelim hidrolik pompa tasarımlarına ve tiplerine. Piyasada birçok farklı hidrolik pompa tipi bulunmaktadır. Bunlar, çalışma prensiplerine, tasarım özelliklerine ve uygulama alanlarına göre sınıflandırılabilir. En yaygın tiplerden bazıları diskli pompalar, pervane pompalar, pistonlu pompalar ve kanatlı pompalardır. Her birinin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Örneğin, diskli pompalar basit ve ucuzdur ancak verimlilikleri daha düşük olabilir. Pistonlu pompalar ise yüksek basınç uygulamaları için idealdir ancak daha karmaşık ve pahalıdırlar. Kanatlı tip pompa tasarımına daha yakından bakalım. Bu pompalar, bir rotorun etrafında dönen kanatlar kullanarak sıvıyı taşır. Kanatlar, rotorun eksantrik hareketiyle dışarı doğru itilir ve sıvıyı pompalar. Kanatlı pompalar, yüksek verimlilik ve düşük titreşim özellikleriyle bilinir. Ayrıca, diğer pompa tiplerine göre daha az gürültülü çalışırlar. Ancak, yüksek viskoziteli sıvılar için uygun olmayabilirler. Kanatlı pompa seçerken, sisteminizin ihtiyaçlarına uygun olanı seçmek çok önemlidir. Örneğin, yüksek debi gerektiren bir sistem için daha büyük bir kanatlı pompa seçmeniz gerekebilir.
Üreticilerin önerilerine dikkat etmek, hidrolik sisteminizin uzun ömürlü ve verimli çalışması için çok önemlidir. Her üretici, pompalarının doğru şekilde çalışması ve bakımının yapılması için detaylı talimatlar saklar. Bu talimatları dikkatlice okumak ve uygulamak, pompanızın ömrünü uzatacak ve olası arızaları önleyecektir. Ayrıca, üreticinin önerdiği yağ türünü ve yağlama sıklığını takip etmek de çok önemlidir. Yanlış yağ kullanımı, pompanın erken ısınmasına ve arızalanmasına neden olabilir. Son olarak, hidrolik sistemden havanın çıkarılması konusu. Hava, hidrolik sistemlerde ciddi sorunlara yol açabilir. Hava kabarcıkları, pompanın verimliliğini düşürür, ısınmaya neden olur ve hatta sistemin tamamen arızalanmasına yol açabilir. Bu nedenle, sistemdeki havayı düzenli olarak boşaltmak çok önemlidir. Hava boşaltma işlemi, genellikle sistemdeki hava tahliye vanaları kullanılarak yapılır. Bu işlem, sistemin düzgün çalışması için düzenli olarak tekrarlanmalıdır. Sistemdeki hava miktarı, sistemin performansını doğrudan etkiler. Bu yüzden, hava boşaltma işlemini ihmal etmemek gerekir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle el hidrolik pompalarının farklı tiplerini ve genel özelliklerini inceleyeceğiz. Birçok farklı tipte el hidrolik pompası olduğunu göreceksiniz, bu yüzden dikkatlice dinleyin. Öncelikle temel çeşitlerden bahsedelim. En yaygın karşılaştığımız tipler arasında pistonlu pompalar, disli pompalar ve pervane pompaları yer alıyor. Pistonlu pompalar, yüksek basınç uygulamaları için idealdir ve genellikle daha güçlüdürler. Disli pompalar daha düşük basınçlarda çalışırlar, ancak daha yüksek debiler saklayabilirler. Pervane pompaları ise düşük viskoziteli sıvılar için daha uygundur. Her birinin kendine özgü avantajları ve dezavantajları var, bu yüzden hangi pompanın sizin ihtiyaçlarınıza en uygun olduğunu belirlemek önemli. Örneğin, ağır bir yükü kaldırmak istiyorsanız, yüksek basınçlı bir pistonlu pompa tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Ancak, daha büyük bir hacimdeki sıvıyı daha hızlı bir şekilde taşımanız gerekiyorsa, disli pompa daha iyi bir seçenek olabilir. Bu seçim, uygulamanızın özel gereksinimlerine bağlıdır. Peki, ne tür el hidrolik pompaları mevcut? Piyasada çok çeşitli el hidrolik pompası bulabilirsiniz. Küçük, taşınabilir modellerden, daha büyük ve daha güçlü endüstriyel modellere kadar birçok seçenek var.
Bazı pompalar tek elle çalıştırılabilirken, bazıları daha fazla kontrol ve güç için iki elle çalıştırılmayı gerektirir. Ayrıca, farklı kapasitelerde ve basınç derecelerinde pompalar da mevcuttur. Örneğin, bazı pompalar 100 bara kadar basınç üretebilirken, diğerleri daha düşük basınçlarda çalışır. Seçim yaparken, ihtiyaç duyduğunuz basınç seviyesini ve debisini dikkate almanız çok önemlidir. Unutmayın, yanlış pompa seçimi, verimlilik kaybına ve hatta hasara yol açabilir. Şimdi gelelim hidrolik akümülatör ve basınç anahtarının doğru ayarlanmasına. Hidrolik akümülatör, sistemdeki basıncı düzenlemek ve ani basınç dalgalanmalarını önlemek için kullanılır. Basınç anahtarı ise, pompanın ne zaman çalışmaya başlayacağını ve ne zaman duracağını kontrol eder. Bu iki bileşenin doğru ayarlanması, sistemin verimli ve güvenli bir şekilde çalışması için çok önemlidir. Yanlış ayarlama, sistemin aşırı yüklenmesine veya hasar görmesine neden olabilir. Bu yüzden, akümülatör ve basınç anahtarının ayarlarını yaparken, üreticinin talimatlarını dikkatlice takip etmeniz gerekir. Genellikle, akümülatörün basınç ayarı, sistemin çalışma basıncından biraz daha yüksek olmalıdır. Basınç anahtarı ise, pompanın belirli bir basınç seviyesine ulaştığında devreye girmesi ve belirli bir basınç seviyesinin altına düştüğünde devreden çıkması için ayarlanmalıdır. Bu ayarlar, sisteminizin özel gereksinimlerine göre değişebilir, bu yüzden doğru ayarları bulmak için biraz deneme yanılma yapmanız gerekebilir. Hidrolik kriko, el hidrolik pompalarının en yaygın kullanım alanlarından biridir. Aracınızın lastigini değiştirmekten ağır yükleri kaldırmaya kadar birçok farklı uygulamada kullanılabilir. Hidrolik krikonun çalışma prensibi, hidrolik pompanın ürettiği basınçla çalışır. Pompa, hidrolik sıvıyı bir silindire iter ve bu da pistonu yukarı doğru hareket ettirir. Pistonun hareketi, yükü kaldırmak için kullanılır. Farklı kapasitelerde ve yük taşıma kapasitelerinde hidrolik kriko modelleri mevcuttur. Seçim yaparken, kaldırmanız gereken yükün ağırlığını ve yüksekliğini dikkate almanız önemlidir. Son olarak, hidrolik pompaların çalışma prensibini kısaca özetleyelim. Tüm hidrolik pompalar, mekanik enerjiyi hidrolik enerjiye dönüştürerek çalışır. Bu dönüşüm, pompanın içindeki pistonların, dişlilerin veya pervanelerin hareketiyle gerçekleşir. Pompa, hidrolik sıvıyı yüksek basınç altında bir sisteme pompalar ve bu basınç, hidrolik silindirler veya diğer aktüatörler tarafından mekanik iş yapmak için kullanılır. Basitçe söylemek gerekirse, hidrolik pompalar, mekanik enerjiyi basınçlı sıvıya dönüştürerek, bu basıncı kullanarak iş yapmamızı sağlar.
Bu prensip, birçok farklı makine ve ekipmanda kullanılır ve hayatımızı kolaylaştırır.